Arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan ikincisini çözeceğiz. Evet, 9. sınıflar için birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Bir paragraf vermiş. Akıllı durak uygulamasından bahsediliyor. Türkiye'de yüksek rakım ve sert iklim koşulları, nedeniyle hava sıcaklığının kış aylarında -70 dereceyi bulduğu Erzurum'da toplu taşıma araçları kullanan vatandaşlar soğuk havadan klimalı duraklar sayesinde korunuyor. Toplu taşıma araçlarını kullanan vatandaşlar için kentin çeşitli noktalarındaki 50 durağa yerleştiren klimalar kışın vatandaşları ısıtacak. Vatandaşların beğenisi kazanan bu uygulamayı sürdüren Büyükşehir Belediyesi 150 ayrı noktaya daha bu duraklarını yerleştirerek soğuk çilesini ortadan kaldırmayı hedefliyor. Evet, soğuk çilesini ortadan kaldırmayı hedefleyen bir uygulama var arkadaşlar. Bu uygulama insan ve doğa etkileşimi açısından incelendiğinde yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. 1. Doğal çevre koşullarının insan yaşamı üzerindeki olumsuz etkileri azaltılmıştır. Evet arkadaşlar, paragrafta da klimalı durak dediğimiz sistem uygulanıyor. Sebebi işte doğanın insan üzerindeki etkisini azaltmak, o -40'ta insanların korunmasını sağlamak. 2. İnsan doğal çevre koşullarına müdahale ederek iklim değişikliğine olmuştur. Burada iklim değişiminden bahsetmiyor fark ederseniz. İklim değişikliğinden herhangi bir bahsetmiyor arkadaşlar. 3. Doğal çevre koşullarının elverişsiz olduğu yerler beşeri faaliyetler içindir. Beşeri faaliyetler için uygunluktan da bahsedilmiyor. O zaman doğru cevap yalnız bir olan A şıkkı. Yalnız bir olan A şıkkı. İkinci soru. İnsanlar doğaya müdahale ederken gelecek nesillerin de ihtiyaçlarını doğadan karşılayan gerçeğini unutmamalıdır. Evet sevgili arkadaşlarım, doğaya müdahale ederken gelecek nesillerin ihtiyaçlarını unutmamamız gerekiyor arkadaşlarım. Gelecek nesillerin ihtiyaçlarını unutmamamız lazım arkadaşlarım. Ve gelecek nesil bu ihtiyaçlarını doğadan karşılıyor arkadaşlarım. Ve biz bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Doğadan karşıladığında bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
İnsanların doğadan karşıladığını da unutmamamız gerekiyor. Aşağıdaki hangisi bu açıklama uygun bir durum değildir? A. Batakların kurutma yerleşim alanı oluşması. Sevgili arkadaşlarım, batakların kurutulması en büyük yanlıştır. Unutmayın, bataklar tatlı su sisteminde yer alır arkadaşlar. Yani canlılar için, özellikle hayvanlar için, bitkiler için bir yaşam alanıdır. O zaman bataklığı kurutmak yanlıştır. Gelecek nesli o zaman düşünmemek demektir arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı. Endüstri kuruluşun atıklarını artırarak imha edilmez. Evet, arıtılma yapmak lazım biliyorsun arkadaşlarım. Arıtma önemli arkadaşlarım. Arıtma yapmamız lazım. Bitki örtüsünün yoksulluğuna ağaçlandırma yapmamız lazım. Biliyorsunuz şu anda kampanyalar var. Geleceğe Nefes Ol kampanyası gibi, ağaç sahiplen fidan, sahiplen fidan dik gibi kampanyalar var. Bunlar da gelecek hediyedir. Orman alanı içerisinde yangınlara karşı gözetleme. Evet, gözetleme kuleleri de yapmamız lazım arkadaşlarım. Yangın çıktığı an müdahale etmemiz lazım. Enerjinin fosil yakıtların yerine alternatif enerji kaynakları kullanmalıyız. Mesela lignitin yerine, kömürün yerine, petrolün yerine, doğal gaz gibi fosil kaynakların yerine güneş, rüzgar gibi, su gücü gibi alternatif enerji kaynaklarını kullanmalıyız. İkinci sorunun doğru cevabı A şıkkı arkadaşlar. Evet, üçüncü soru. Coğrafyanın konusunu oluşturan temel unsurlar olan hava küre, atmosfer, su küre, hidrosfer, taş küre, litosfer ve canlılar küresi biyosfer arasında etkileşim şekildeki gibidir. Evet. Bu etkileşimden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bundan çıkarabilecek en kapsamlı yargıyı soruyor arkadaşlar. Bizim için en kapsamlı yargı hangisi diyor. Şöyle ekranımızı biraz küçültüp resmimizi tam görebilirsek eğer arkadaşlarım daha rahat bir oluşum yapacağız arkadaşlar. Evet. Canlıların yaşamı için sadece atmosferin varlığı yeterlidir. Hayır arkadaşlarım, canlıların yaşamı için sadece atmosferin yeterli değil arkadaşlar. Sadece atmosferin varlığı yeterli değil arkadaşlar. Atmosfer dışında da bizim için gerekli olanlar var arkadaşlar. B. Canlılar küresi diğer küreler etkileşiminden oluşur. Bakalım. Evet. Canlılar küresi dediğimiz biyosfer. Bakıyorum evet. Hava küre, su küre ve taş küreden, evet bakın şu anda ayağımızın bulunduğu yer taş küreyi oluşturuyor. İşte bakın aldığımız, nefes aldığımız yer hava küreyi, bitkilerin bulunduğu yerde işte canlılar küresini oluşturuyor. Evet doğru o zaman.
Doğal unsurlar coğrafyanın temel konusudur. Coğrafyanın temel konusu sadece doğal unsurlar değildir. Beşeri unsurlar da coğrafyanın temel konusudur. Kayaçların oluşması nasıl coğrafyanın konusuysa hayvanların da canlılar ile arasındaki etkileşim de yine coğrafyanın konusudur. Canlılar küresi daha çok litosfer etkileşim içindedir. Canlılar küresi dediğimiz insanın bulunduğu yer sadece litosfer ile etkileşim içerisinde değildir. Hepsiyle etkileşim içerisindedir. Ve hepsine eşit etkileşimdir arkadaşlar. Atmosfer ile hidrosfer arasındaki etkileşim, litosfer atmosfer arasındaki etkileşimden fazladır. Hayır. Hepsi arasındaki etkileşim aynıdır demiştik. O zaman bu da yanlış. O zaman doğru cevap arkadaşlarım. Çünkü sorunun doğru cevabı B şıkkı arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda insan ve doğal çevre arasında etkileşim örnek verilmiştir. Evet. Bu örnekler hangileri yanlış eşleştirilmiştir? Bize yanlış olanı soruyor arkadaşlarım. Kayaların düşmelerinin can ve mal kaybına neden olması doğal çevre insan etkisi de doğru. Kaya düşüyor arkadaşlarım. Bakın can ve mal kayıpları, kayalar düşüyor arkadaşlarım. Kayaların düşmesi can ve mal kayıplarına neden oluyor arkadaşlar. Doğanın insan etkisi. Evet, doğal çevrenin insan etkisi doğru. 2. Büyük şehirlerde nüfus artışına bağlı olarak orman alanlarının azalması. Büyük şehirde nüfus artıyor. Nüfus beşeri bir unsurdur. İnsanın doğal çevre etkisi. Evet, nüfus arttığı için orman alanları azalıyor arkadaşlar. Doğru. 3. Depremler nedeniyle can kaybının azalması, yaşanması. Deprem biliyorsunuz arkadaşlar doğal bir olaydır. Can kayıpları ise beşeri bir sonuçtur arkadaşlar. O zaman doğanın beşeri etkisi olacak. Yani tikimiz burada değil, burada olacak. O zaman 3 numaralı yargı cümlemiz yanlış arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz. Termik santraller, elektrik üretenler, atıklarının su kaynaklarını kirletmesi. Tamam. Atıkları su kaynaklarını kirletiyor. Tamam. Su kaynaklarının kirletilmesi. Burada termik santral kuran biziz. Atık ortaya çıkaran yine biziz. Ve suyu kirleten yine biziz. O zaman burada insanın doğal çevre etkisi olması lazım. Yani 4 numara da o zaman 4 numaralık örneğimizde yine yanlış arkadaşlarım. 4 numara örnekte yanlış. O zaman doğru cevap arkadaşlarım, 4. sorumuzun doğru cevabı E şıkkı arkadaşlarım. 4. sorunun doğru cevabı E şıkkı arkadaşlar. 3 ve 4.
Evet, beşinci soru kutup yıldızı. Biliyorsunuz arkadaşlarım farklı isimleri var. Kutup yıldızının biliyorsunuz farklı isimleri var arkadaşlar. Dünyanın ekseniyle hemen hemen aynı doğrultuda olduğundan hep kuzeyi gösterir. Kuzey yarımkürede görünüm açısı bulunan enlem derecesinde görünüm açısı bulunduğunuz enlem derecesini veriyor. Bakın arkadaşlar, görünüm açısı bulunduğunuz enlem derecesini veriyor. Haritada Batı Avrupa kıyılarından Güney Amerika doğu kıyılarına doğru hareket eden bir geminin rotası üzerinde iki konum gösterilmiştir. Tamam. Geminin bu iki konumun arasında yaklaşık 20 enlem farkı bulunmaktadır. Buna göre geminin rotadaki konumları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kutup yıldızı birinci konumda daha büyük açıyla görülür. Evet, birinci konumda daha büyük açıyla görülür. Doğru. İkinci konumda daha küçük açıyla görülür. O zaman bir numarayı alalım arkadaşlarım. Doğru kabul edelim. Doğru dedik. Evet, doğruyu soruyor bize. İki numaraya bakıyoruz arkadaşlarım. İki konum arasında kutup yıldızının görünüm açısı 20 derece değişir. Doğru. Zaten burada vermiş 20 enlem farkı var diyor. O zaman 20 derece değişecek bakın. O zaman burada da gördüğünüz gibi arkadaşlarım değişim de 20 derecedir. O zaman bu şıkkımızı da alalım. İkinci şıkkımızı da alalım arkadaşlar. Bu da doğru. Evet, birinci aldık. İkinci şıkkımızı da alalım arkadaşlarım. Şöyle biraz evet, ikinci şıkkımızı aldık. Gemi güneye doğru hareket ettiğinde ikinci konumda kutup yıldızı görünmez. Arkadaşlarım kutup yıldızının görünmemesi için güney yarımküreye geçmeniz lazım. Biz hala fark ederseniz bakın hemen biz buradan bir çizgimizi çekelim. Arkadaşlarım işte şu çizgi arkadaşlarım ekvator çizgisi arkadaşlarım. Ekvator çizgisi tam burası arkadaşlarım. Hatta biraz şöyle yukarı alalım. Şu gördüğünüz alan ekvator çizgisi arkadaşlar bakın. Şu gördüğünüz alan ekvator çizgisi. Ekvator çizgisi burası arkadaşlarım. O zaman eğer biz güneye geçmiyorsak, ekvator çizgisinin güneyine geçmiyorsak arkadaşlarım, o zaman kutup yıldızını hala görebilirsiniz ama küçük açıyla görüyorsunuz. O zaman doğru cevap 1 ve 2'nin olduğu D şıkkıdır. Evet. Eratosthenes 21 Haziran Nil Nehri'nin güneyindeki Seyene şehrinde yere dikilen bir sopanın öğle vaktinde gölgesinin oluşmadığını gözlemledi. Buna karşın aynı tarihte. Şimdi arkadaşlarım eğer bir yerde öğle vaktinde gölge oluşmuyor ise orası dönenceler üzerindedir. Hangi tarih? 21 Haziran. O zaman Seyene şehri yengeç dönengesi üzerinde arkadaşlar. İşte bakın.
Görüyorsunuz bakın. Ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Seyene şehrini görüyorsunuz bakın. Tam da yengeç dönemesinin bulunduğu alan arkadaşlar. Buna karşın aynı tarih ve saatte İskenderiye'de yere dikilen bir sopanın gölge açısının 7 derece 12 dakika olarak buldu. Bu açıyla daha önceden belirlediği iki şehir arasındaki mesafeyi oranladı ve dünyanın çevresinin yaklaşık 40 bin kilometre olarak hesapladı. Ayrıca bu gözleme dayanarak devamlı batıya doğru gidilirse tekrar başladığımız yere bir süre sonra doğuya ulaşacağını belirtmiştir. Yani nereden başlıyorsunuz arkadaşlar? Bir noktadan başlıyorsunuz ve hep aynı yöne giderseniz tekrar bulunduğu alana ulaşıyorsunuz. Evet, Eratosthenes bu çalışmayla aşağıdaki hangisine ulaşmıştır? A. Dünyanın şeklinin bir küre. Evet arkadaşlar. Dünyanın şeklinin bir küre olduğunu ulaşmış arkadaşlar. B. Dünyanın güneşe olan uzaklığından. Dünyanın güneşe olan uzaklığından bahsedilmiyor bakın arkadaşlar. Güneşe uzaklığından herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Dünyanın yörüngesinden, yani güneş çevresinde izlediği yörüngeden bir bilgi elde edemiyoruz arkadaşlar. Güneş ile ay arasındaki bir bilgiye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Dünyanın ekseni etrafının tam bir dönüşünü 24 saatte ulaşamıyoruz. Peki biz neye ulaşıyoruz arkadaşlar? Bir, kutup yıldızının birincisi arkadaşlarım. Bir önceki soruda da olduğu gibi kutup yıldızının görünüş açısı dünyanın şeklini verir arkadaşlar. İki, bir noktadan devamlı aynı noktaya giderseniz, aynı yöne giderseniz başladığınız yere gelirsiniz. Bu da dünyanın küresel şekli kanıtıdır. O zaman doğru cevap arkadaşlarım A şıkkı gençler. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçelim arkadaşlarım. Aşağıda Kiribati Cumhuriyeti ait bazı bilgiler vermiştir. Kiribati Büyük Okyanus'un ortasında bir ada devleti arkadaşlarım. Kiribati Büyük Okyanus'un ortasında bir ada devleti arkadaşlar. Takım adadan oluşan bir ada ülkesi. Evet. Kiribati nerede arkadaşlarım? Büyük Okyanus'un bulunduğu yerde arkadaşlar. Bir ada devleti. Ülkenin ortalama yüksekliği 2 metrenin altındadır. En yüksek adası olan Banaba ise volkanik yapıya sahip. Banaba'nın volkanik bir yapıya sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Volkanik bir yapıya sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kiribati'den hem ekvator hem yüksek merdiven geçiyor arkadaşlar. Yani hem dünya iki eşit parçaya bölen ekvator hem de tarih değiştirme çizgisi dediğimiz 180. meridyen geçiyor bakın arkadaşlar. Hem de 180. meridyen geçiyor arkadaşlar bakın. Hem de 180. meridyen geçiyor arkadaşlar. Evet, bunun da altını çizelim. 180. meridyenin altını çizelim arkadaşlarım.
Yani 180. meridyenin geçtiğine dair bir bilgimizi de ekranda oluşturalım arkadaşlar. Küçük bir ülke olan Kiribati'de günümüzde yaklaşık 110 bin kişi. Bakın volkanik bir ada, tehlikeli bir yer ama 110 bin kişi yaşıyor arkadaşlar. Evet. 1892'den 1979 yılına kadar İngilizlerin himayesine kalmış. Sömürü devleti bakın gençler maalesef sömürü. 1979 yılında ise Kiribati Cumhuriyeti adı altında bağımsızlığını ilan etmiş. Yani takım ada biliyorsunuz arkadaşlarım. Takım ada demiştik zaten. Birinci maddemizde de vermiştik. Evet, bağımsızlığını diyor. Buna göre Kiribati ile ilgili aşağıdaki hangisi hakkında bilgi edinilmez? Jeomorfolojik özellik. Arkadaşlarım, jeomorfolojik özellikler dediğimiz arkadaşlarım, ülkenin oluşumuyla ilgili bilgiler arkadaşlar. Bakalım jeomorfolojik özelliklerle ilgili bilgi var mı? Evet. Bakın volkanik bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Bakın gençler. Diyor ki ülke volkanik bir ada. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlarım volkanik bir yapıya sahip. Evet. Volkanik bir oluşumdan bahsediyor. Devam edelim arkadaşlar. Klimatolojik özellik. Klimatoloji iklim de hatırlayalım. Jeomorfoloji yer şekilleriydi. Yer şekilleri bilgi aldık arkadaşlar. Klimatoloji iklim. İklimle ilgili herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Ama dursun. Demografik yapı arkadaşlarım. Demografi biliyorsunuz arkadaşlar nüfus. Nüfusu inceleyen bilim dalına demografi diyoruz. Diyor ki bakın ülkenin nüfusundan bahsediyor bakın. Günümüzde 110 bin kişi var. Demografi yapısıyla ilgili yine bilgi alıyoruz. Artı, evet, artı ülkeyle ilgili matematik konum. Hemen bakalım arkadaşlar. Yani enlem ve boylamından bahsetmesi lazım. Evet. İşte bakın meridyen dediğimiz boylam, 180 meridyen, 180 boylamda arkadaşlarım. Ve enlem dediğimizde ekvatorun bulunduğu alan arkadaşlarım. Evet, onunla ilgili de bilgimizi alıyoruz arkadaşlarım. İdari yapıyla da ilgili yine bilgi alabiliyoruz arkadaşlar. Bakın İngilizlerin sömürüsündeymiş. Daha sonra Kiribati Cumhuriyeti'ni almıştır. O zaman doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. O zaman doğru cevap B şıkkı olarak işaretleyelim arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Aşağıda Ankara'da yere diken bir çubuğun farklı tarihte öğle saatin 12'de boyları göstermiştir. Evet. Tarihler veriliyor bakın arkadaşlar. Gölge boy güneş ışığından düşmesine bağlıdır. Evet. Buna göre gölge boylarının hangi tarihleri? Arkadaşlar hemen size şöyle bir bilgi vereyim size. Eğer güneş ışınları büyük açılarla geliyorsa gölge kısa, küçük açılarla geliyorsa gölge uzun. O zaman arkadaşlar gölgesi en kısa iken yaz yaşayacağız. En uzunken kış yaşayacağız. O zaman bu grafik incelendiği zaman arkadaşım En kısa gölge bakın 1 numara, o zaman 1, 2, 3 şeklinde oluşacak arkadaşlar. O zaman 1 numara yaz mevsimi yaşandı arkadaşlarım. Yani 1 numara Haziran olacak. O zaman 1 numara Haziran olan E şıkkı doğru cevap E diyoruz arkadaşlar. 2 numara tarihte gördüğünüz gibi 23 Eylül, ekranda görüyorsunuz görsellerde. 3 numarada 21 Aralık arkadaşlar. Evet. Bir bölge yıl boyu erimeyen yerde duran kar kalıcı kar diyor. Evet, iki tane cümle yanlışı var arkadaşlar orada. Bir yerde duran kar, kalıcı kar. Evet, virgül koymamız gerekiyor oraya. Kar, kalıcı kar olarak adlandırılır. Kalıcı kar sınırının yükseltisini sıcaklık belirler. Ekvator sınırı 5500 metreyken kutuba gelirse deniz seviyesine kadar iner. Evet, görüyoruz arkadaşlarım. Toptoğan'dan bahsediyor arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlarım. Hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlarım. Orta enlemde deniz seviyesinde kalıcı kar görülmez. Orta enlemleri bulalım arkadaşlarım. Evet, orta enlemleri buluyorum. Kalıcı kar arkadaşlarım. Orta enlemde deniz seviyesinde kalıcı karın bakalım arkadaşlarım. Kalıcı kar görülmez diyor. Evet, orta enlemler dediğimiz yer arkadaşlarım. Buralar bakın kutuplara yakın anlamda deniz kenarında sıcak biliyorsunuz arkadaşlarım. Ve deniz seviyesinde kalıcı kar bulamıyoruz. Çünkü 2000 metreden başlıyor arkadaşlar. Orta enlem dediğimiz yer burası. Bakın 2000 metre. Hemen biz orta enlemleri bir görelim arkadaşlarım. Orta enlemler neresi? Bakın arkadaşlarım. Orta enlemler şu gördüğünüz alan arkadaşlarım. Biz buraya orta enlemler diyoruz arkadaşlarım. Ve 2000 metre kalıcı kar görülmez. Doğru arkadaşlarım. Kalıcı kar görülmüyor. Evet, güneşten büyük açılı alan yerde kalıcı kar sınırı yüksektir. Evet, güneşten büyük açılı alan yer neresi arkadaşlarım? Güneşten büyük açılı alan yer neresi? Ekvatoral bölge. Evet, kalıcı kar sınırı yüksek, doğru. Yüksek enlemli kalıcı kar deniz seviyesi kadar inmiştir. Yüksek enlem dediğimiz yer neresi arkadaşlarım? Yüksek enlemler işte bu alanlar arkadaşlarım. Bu alanlara biz yüksek enlemler diyoruz arkadaşlarım. Nereler? İşte bakın 1000 metreden başlar deniz kenarına kadar gidiyor. Evet, kalıcı kar deniz seviyesine kadar iniyor. Doğru arkadaşlarım. Kalıcı kar sınırı yüksek olduğu yerlerde kar yağışı fazladır. Bu bilgi dursun. Şu an ulaşamıyoruz. Kutuplarda güneşin ısıtma etkisi ekvatora göre azdır. Doğru. Çünkü kalıcı kar aşağıda kalıyor. Yani kar erimiyor arkadaşlarım. O zaman güneşin ısıtma etkisi daha az. O zaman doğru cevap arkadaşlarım. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlarım. Doğru cevabımız. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlarım. Hemen D şıkkımızı işaretleyelim. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlarım. Hemen de D şıkkımızı işaretlemiş olalım. Güneşin ısıtma etkisinin az olduğundan da bahsetmiştik. Ona da işaretlemiş olalım. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz arkadaşlar.
Türkiye'de yaşayan Ahmet Bey ile yurt dışında öğrenci olan kızı Ece arasındaki mesajlaşma gösterilmiş. Evet. Mesajlar dikkat alındığında Ece harita üzerinde gösterilen ülkenin hangisinde olabilir diyor arkadaşlarım. Bize harita ülke soruyor arkadaşlarım. Ülke soruyor. Dikkat edelim arkadaşlarım. Evet. İyiyim, sen nasıl diyor. Biz de seni çok özledik. Ama şu an Türkiye saat gecenin 2'si diyor arkadaşlarım. Evet, unuttum diyor. Türkiye ile burası arasında 6 saatlik fark var. Arkadaşlarım Türkiye'yi buluyorum burası. 6 saat fark varsa arkadaşlarım her bir saatten 15 meridyen geçer arkadaşlarım. 6 saatten 90 meridyen geçecek arkadaşlarım. 6 saatten 90 meridyen geçecek arkadaşlarım. Tamam. O zaman biz 90 meridyen gideceğiz arkadaşlarım. 90 meridyen gittiğim zaman 130'un denilenler yani 120. Evet. Türkiye'yi burası da 6 saat fark var. Orada biliyorsunuz genç, o da hala gündüz zannediyor arkadaşlar. O zaman nerede? 6 saat fark var ve iyi geceler diyor bakın gençler. Biz de seni özledik diyor ama şu an Türkiye'de saat gecenin 2'si diyor. O gündüz olduğunu zannediyor. Yani sabahın saat 8 olduğunu zannediyor. O şekilde. Ama gecenin gündüz olmadığını, yani gecenin karanlık olduğunu da görebiliyoruz. Evet. Sana da iyi günler diyor bakın. Peki görüşmek üzere diyor. Sana da iyi günler diyor. Gün orada. O zaman biliyorsunuz bu ülke neresi olacak arkadaşlar? Bu ülke bize göre doğuda ve ileride olacak. Doğuda ve ileride olan bir ülke olalım. O zaman doğru cevap B şıkkının olduğu Japonya, Ege'nin yaşadığı ülkedir arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. İkinci örnek Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ikinci örnek sorularda çözmüş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.